Hiç masaja gittin mi sen? Yeliz bana sordu da.
Nerede?
Onu ayrı söylerim. Ben gittim mi diye sormadım. Sen gittin mi diye sordum.
Masaja mı gidiyorum ben düzenli?
Yavaşlatma soruyu. Gittin mi gitmedin mi?
Gittim.
Ne zaman?
Geçen hafta.
Oha yemin et. Şu an gidebiliyorsun. Vay anasını
Abi sen kardeşine kılıbık ettin iyice ha.
Helal olsun lan sana. Bu kılıbıklıkla alakası yok ki. Başka bir şey. Tebrik ederim seni valla. Helal olsun.
Yok oraya erkeğe yaptırıyorum da gidiyorum yani.
Nasıl yani? Yalan konuşma. Hangi erkek masaj yapıyor? Galatasaray'ın şeyine mi, idmanına mı gidiyorsun lan? He? Kimi kandırıyorsun sen?
Orada şey söylenebiliyor ya abi masaj salonunda.
Oğlum Türkiye'de hangi erkek masaj? Yok ya. Neresi orası?
Şaka yaptım ya, ben gitmiyorum masaja falan.
Ulan harbiden büyük dolandırıcısınız lan siz artık. Zeynep izliyorsan yani hiçbir yerde, hiçbir dünya üzerinde erkek masaj, erkek erkeğe masaj yapmaz. Onun adı başka bir şey. Futbolcu mu lan bu? Voleybolcu mu? Basketçi mi bu?
Abi lafa tutuyor vurun siz.
Peştemal'le karılar yapar masajı.
Yok yok abi bu arada ben ciddiyim ben. Yani kadına yaptığım masaja da gidiyorum ben.
Yemin et.
Vallahi Onur abi Arabistan'da mı yaşıyoruz abi?
Ya ama evet de yani bu da başka bir ne bileyim. Başka bir level ya. Helal olsun abi.
Yok. Be, kardeşinin hükmüdür o.
İyi tamam. Son üç saniye tebrik ediyorum. Vallahi Alp Ayaloğlu yazın kalp atın arkadaşlar. Ben böyle görmedim. Gerçekten görmedim. Helal olsun.
Zeyno niye yayından çıktı ya?
<laughs> İnşallah sadece yayından çıkmıştır. <laughs>
İnşallah hayatımızdan çıkmamıştır ama. <laughs>
Alp mutlu son Alp yazın. Mutlu son Alp. Zeynep Demirhan. Zeynep Demirhan. Ya Zeynep masaja gidiyorum diyor. Görmüyor musun? Sen Ankara'nın baba yiğidisin Ankara'nın. Çay yolunda Yeliz'i yakalayıp dövebilirsin bir seksen boyunla. Kim lan bu? Kim bu? Ne işi var bunun masajda?
Arkadaşlar da, Zeyno ilk defa Onur abinin yayına gidiyor.
Belli ki mutlu sona gidiyor.
Herhalde ayrıldık.
Belli ki kaçak ete gidiyor. Yakalanma riski olmadan. Tehlikesiz. Garantili sonra da masaj deyip çıkıyor işin içinden.
Arkadaşlar Zeyno ilk defa Onur abinin yayına gitti. İnşallah <laughs> ayrılmayız.
<laughs> Abi yok ya şaka yaptım biliyordur.
Ş- şakadalar da mutlu son ne demek ama.
Şaka şaka. Şaka. Dur bir P K'da atalım ben bunu çözerim Zeynep. Ben bunu çözerim. Şimdi Alp. Allah bozmasın maşallah çok güzel bir ilişkin var. Dört.
Lan sen bir yerden vuruyorum bir yerden Allah bozmasın diyor. Bozmasın mı kaldı?
<laughs> Ama sen kendi kendine ne veriyorsun ya?
Abi konum atmış kalan eşyalarımı yolla diye ya.
Hayır. Abartmasın o kadar da değil bir şey olmaz. Bak iki numaralı kız da hediye atıyor sana Alp Büşra diye bu arada. Büşra sakin ol. Daha henüz bir şey netleşmedi. Hemen hemen hediye atma Büşra. Büşra dur.
Oğlum odayı odayı mor gördünüz lan, evdeyim. Masaj salonu değilim.
Büşra dur dur.
Mutlu son yazmayın.
Sakin ol. Pusuda mı bekliyorsun lan?
Chat.
Alp masaja gitmem hakikaten. Şimdi sen Zeynep'i masaja yollar mısın mesela? Kız bile masaj yapsa.
Yok abi ben
Sen niye gidiyorsun o zaman? O kızın kuluncu yok mu?
müsaade etmem.
O kızın belinde ağrı yok mu? Sırtında ağrı yok mu?
Doğru doğru diyorsun da bana erkekler yapıyor masaj.
Ya nerede erkekler yapıyor? İspatın var mı? <laughs>
<laughs> Ulan ispatı göstersek daha kötü ama.
Oğlum bu yalanı niye uzatıyorsun şu anda? Böyle bir yalan yok. Sen hangi yerde erkek masaj yap? Arkadaşlar var mı erkek masaj yapan bir yerde? Erkek erkeğe. Onun adı başka bir şey ya. Vardır Taksim'de Maksim'de gay club. O başka bir şey ya masajlar. Nerede? Hamam mı? Hamama mı gidiyorsun Alp?
Ama ama tellak yapıyor zaten.
Hamam değil bunun dedi oğlum. Bu otel otel. Fırat Yılmaz'a bu otel bunun dedi. Erkeğin erkeğe mesaj yaptığı bir otel var mı ya Türkiye Cumhuriyeti'nde?
Tamam tamam açıklıyorum ya. Kadınlar yapıyor ya.
Kadınlar. Kaç kadın? Peki şöyle bir ses var mı Alp? Delikanlı ol. Ama bak gerçekten dürüst ol.
Bak mimiğim oynamayacak şarkıyı duyunca.
Tamam mı?
Çünkü yok benim hiçbir arada.
Tamam eğer eğer bu müzikte gülümsersen, gülersen, açık verirsen gerçekten mutlu sonla masaja gittiğin kesin demektir.
Tamam.
Buradan da dönmez.
Tamam.
Dinle bakalım. Allah belanı. Allah belanı vermesin.
Arkadaşlar e, masaj müziği yazınca bu çıkıyor Onur abi. Nasıl aynı şarkıyı buldun? <laughs> Bak. Aşkım valla bu bilindik bir şarkı.
Gördünüz mü?
O yüzden güldüm. Şey gibi.
Gördünüz değil mi?
Nanot Amerika.
Aa Zeynep mesaj atmış lan, beni arar mısın abi acil ciddi diye. Nasıl yani?
Nasıl yani harbiden ya? Abi çift tıklayın bu arada. İki katta gelmedi.
Hala.
TikTok bile muhabbeti sevdi, ben anlamadım ki ya.
<laughs> Çift tıklayın mı? <laughs> Ya P K'yı kazansın bari beyler, çift tıklayın. Nasıl tekte buldu gördünüz mü masaj müziğini? Nasıl tekte tanıdı?